Duru gece gece neden gelinlik giydin? Nereye gidiyorsun?
K.
Düğüne mi?
Yine.
Damat nerede?
Yok.
Yok. Bir ayağa kalkar mısın? Kalk ya.
Ya ya.
Yoruldun mu? Gelin olmak zor muymuş? Gerçekten mi?
Benim.
Zor muymuş gelin olmak? Ama senin gelinlik değil pijama giymen gerekiyor.
Tamam.
Duru Hanım. Gelinler eteklerini yemez. Gelinler eteklerini yemez.
Ne?
Gelin çıldırdı. Gelin çıldırdı. Çılgın gelin.